Evet sayın seyirciler, şimdi Deva arkadaşımız slime yapıyor. Çift çalışıyor, görüyorsunuz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, çift ikili sıkıyor. Şöyle aktığını gösterelim güzelce. Şöyle yukarıdan Deva merhaba desin gözleriyle.
Merhaba.
Merhaba desin. Bir daha desin şöyle. Bir daha.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda slime yapıyoruz ve slime şovu yapıyorum şu anda.
Evet, slime şovu başladı. Görüyorsunuz. Mükemmel bir slime olacak. Sonra da boraks koyacak.
Sonra tıraş köpüğü koyacağım.
Sonra tamam, onu doldurdum. Tamam, o yeterli. Tamam.
Güzel.
Şimdi hemen boraks açalım.
Bitirdik. Hayır, boraks yapmayacağız.
Çabuk olalım. Çabuk. Boraksız ol.
Boraks en sonunda yapacağız.
Tamam. Tamam.
Şimdi tıraş köpüğü koyalım.
Tıraş ha pardon, sırasını Deva biliyor. Şöyle yukarıdan da biraz çekelim. Sonra biraz slime çekelim. Evet, köpük atıyor. Bu köpük dedesinin tıraş köpüğü, onu aldı. Bunu bile biliyor. Biraz köpüğü azalmış. Eyvah. Yeter mi o kadar? Zaten çok.
Bir dakika birazcık.
He?
Birazcık sıkalım ya, bu çok az.
Tamam.
Köpek mi bitirdi?
Dur. Dur, köpüğümü bitirdim diye dedesi.
Ya bitirmedim.
Dedesi köpüğümü bitirdim dedi.
Sen bitirmişsin.
<laughs> Tamam. Bitti. Tamam, bu kadar yeter ya.
Hı hı, karıştıralım bir.
Tamam, karıştır. Nerede kaşık? Tamam.
Ben bitirmiştim.
Acaba ne?
Tamam.
Nasıl renk çıkacak?
Çevir. Hızlı karıştır. Karıştırmayı ben yapayım mı?
Mor.
Karıştırmayı babası yapsın mı?
Mora benziyor, bir şey söyleyeceğim.
Sen pek harika bir renk oluyor. Şu çorba gibi yapacağız. Sen tutar mısın?
Tabii.
Tamam. Şimdi de şimdi de ona
Ben değişik bir renk oldu da bu.
vallahi bu renk köpükle karışınca inanılmaz bir renk oldu. Üçün güzel bir renk.
Bence de, ama bence lila gibi.
Sütlü kül rengi, kül rengi, kül rengi, kül.
Lila bir morun bir tonu.
Lila. Bir ton az, bir tık aşağı.
Morun bir tonu çünkü mor bu kadar şey açık renk olmuyor.
Şöyle köpükleri şuradan alalım. Evet, slime'ımızın ben iyi karıştırırım. Karıştırma işi bende. Öyle iyi karıştırırım ki çok kaliteli slime olur ha.
Evet.
Tamam. Tamam, bu bitti.
Bence yeterli.
Şimdi bu kamerayı alıyorum.
Çok güzel.
Şimdi sırada
Dökelim bakalım.
boraksımızı aç. Açabiliyor musun?
Tabii açalım ben. Şuradan açıyorum. Oy.
Aferin Deva. Açtı. Ve şimdi de boraks zamanı.
Şimdi kaç dökeceğiz?
En önemli.
Kaç damla dökeceğiz?
Hepsini.
Hepsi mi? Hepsi değil.
Hepsini yaparsan mükemmel olur.
Hepsi değil.
Ne dedi sana kırtasiyeci?
Hepsi olursa çok sert olur.
Sert olsun.
Tamam.
Hadi. Hadi. Yarısını dök.
Olmaz. Hepsi.
Dök hadi. Oho, o kadar olur mu ya?
Bir dakika bir deneyeyim.
Ya biraz daha ya. Ne dedi ama bak. Üç taneye bir boraks dedi Deva. Bunu biraz boşalt.
Ha, tamam. Yeterli.
Heh, tamam.
Çok döktüm.